Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem dinleyenler ve seyredenler, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde kem min fiyetin galiletin galebet fiyeten kesireten biiznillah demiştir. Böyle bir bilgiyi, haberi bize bildiren Allah Celle Celaluhu'ya hamdolsun. Salatu selam Allah'ın bize gönderdiği elçisi, mücahitlerin efendisi, harp peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve onun arkadaşlarına olsun. Bundan sonra şöyle diyeyim. Ey bütün dünyanın ve Gazze'nin gazileri! Tarık bin Ziyad, Akdeniz'i geçerek İslam devletinin Avrupa'ya ulaşması olayından sonra tarih sayfalarına bir sayfa açmayı ancak muhlis kullarına bağışlar Allah Celle Celaluhu. Her insan tarihin sayfalarına geçemiyor. Ama Endülüs'ün fethini başlatan Tarık bin Ziyad tarih sayfalarına, Doğu'nun Batı'nın tarih kitaplarına adı geçmiş, hayırla anılmaya devam eder. Ey kahraman mücahitler! Tarık bin Ziyad, Alparslan, Salahaddin Eyyubi, Fatih Sultan Mehmet ve Osmanlılardan sonra tarihin bu sayfalarına giren henüz olmadı. Tabi sahabe başımızın üstünde. Onlar her yerde anılan, müminler tarafından adı koyulan, çocuklarına adları konulan o değerli insanlar. Onlar bir başka. Dikkat edin. Gazze'nin mücahitleri, tarihçiler, siyasiler, edebiyatçılar ve şairler. Bu Filistin direnişinizden sonra yüzlerini size çevirdiler. Bütün dünya üzerinde.
Ey muhacir, ensar ve onları izleyenlerin peşinden gidenler! Biz bütün kalbimizle biliyoruz ki siz Allah'ın çizdiği küfrün önderleriyle savaşın. Ayettir o. Katilu eimmetel küfri diyor Rabbim. Küfrün önderleriyle savaşın. Yani çoluk çocuk, yaşlı ve kadınlarla değil anlamına gelir o ayet. Harpte onları, savaş açanları nerede bulursanız öldürün. Ve sizi çıkardıkları yerden siz de onları çıkarın. Fitne yani zorla İslam dininden döndürmeye çalışmak öldürmekten beterdir diyor Bakara suresinin 191. ayeti kerimesinde Rabbimiz. وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ diyor Allah Celle Celaluhu. Allah'ın çizdiği bu yolda yürüdüğünüze yürekten inanıyoruz. Bundan ayrı olarak siz alınlarını Müslümanların kanlarıyla kirleten günahkar kafirlerin eğitiminin acısını tattıktan sonra önünüzde korkacağınız, kaybedeceğiniz ve elinizden alınacak bir şeyiniz kalmadı. Onlar suçların en kötüsünü işlediler, Müslümanların ciğerlerini söktüler, yaşlıların kemiklerini kırdılar ve gençlerin boyunlarını kopardılar. Ey korkusuz kahramanlar! Bizim gibi siz korkmadınız, korkmuyorsunuz, korkmayacaksınız da inşallah. Gevşemeyin. Rabbimiz böyle diyor. Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer mümin iseniz mutlaka en üstün sizsiniz diyor. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum müminin diyor. Yani böyle olabilmek için en fazla birinci derecede sahip çıkacağımız imanımızdır. Allah ayaklarınızı din üzerinde sabit kılsın. Onların kuvvet ve silahları ne olursa olsun Allah size yardım edecektir. Siz Allah yolunda yürümeye devam ediniz.
Ey Hayber haydarlarının çocukları! Siz Allah yolunda yürüyen ve Firdevs cennetinin konuğu olmak için şehit kanlarıyla uçan kahraman baba ve dedelerin çocukları olarak dünya televizyonlarının önünde harp sahalarında mülhit kafirlerle harbedenlerin çocuklarısınız. Ey mazlum Müslüman ümmetin torunlarına örnek olanlar! Siz bizim örneğimizsiniz. Peygamberimiz örneğimiz, ashab-ı kiram örneğimiz, çağımızda gözümüzle gördüğümüz örneklerimizsiniz siz. Gevşemeyin, üzülmeyin. Aynı ayeti tekrarlıyorum. Eğer mümin iseniz mutlaka en üstün sizsiniz diyor. Ne olur, ne olur siz bizim için dua ediniz. Bütün ümmeti Muhammed için dua ediniz. Bütün insanlığını yitirmiş kafirlerin de o çukurdan insanlık seviyesine çıkması için dua ediniz. Bizleri de affediniz.